Bunu çalamazsan acayip rezil olacağının farkındasın.
Sanki bir şey çalabilecek. Bir de hazırlanıyorum ya çalacakmış gibi.
Sol de çalamazsan yandın.
Ben bunu ilk defa çalıyorum ama bu gırnata bu hocam.
Klarneta, evet. Bu klarneti... Ha?
Çok zor ama hakikaten.
Zor gerçekten.
Ama
Dur. Arka taraf ele de tutuştu.
Allah aşkına.
Hani bize bir şey olursa hep beraber birbirimize mukayyet olalım diye. Arkadaşlar beni de alın ya.
Ama e, hakikaten e, şimdi dalga geçmiyorum da kamışı kırık hocam. E,
Evet, kamışta kırıklık var, doğru.
çıkmıyor, ses çıkmıyor.
Doğru.
Ben bilseydim kendi enstrümanımı getirirdim ama.
Rica ederim, rica ederim.
Bu da benim ağzıma girdi bu arada. Şunu bir...
Sen sabahtan beri onunla bir barışamadın ya.
Evet.
Sabahtan beri böylesin, farkındasın ha.
Abi düştü.
<laughs> Güzel. Durmuş vaziyette. Ne diyor lan bu? Ne diyor diye.
Non, mais aussi, on peut faire, on peut faire aussi.
Yatırım yapıyor. Bak bir programa katıldım. T R T'de. Bir yerde anlattım, yine anlatayım. Candan Erçetin, ben, bir bayan daha vardı. Katıldık, böyle programda oturuyoruz. Abi o bayan acayip güzel Fransızca şarkı söylüyormuş, söyledi. Candan'a geldi. Candan da döktürdü Fransızca. Bana döndüler böyle. Dedim ki ben bir tane eskilerden bilirim hani Jacques Brel'lerden falan filan. Ne dediler? Dedim ki sözlerini bilmem, müziğini söyleyeyim dedim. Hangisi dediler? Şey bilirsiniz belki. La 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 la.
Tu connais cette chanson?
Söylüyorum, bölme bari de söyle. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Le chanson française.
La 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 la. Bilmemeniz normal. Çünkü parça Emanuel'in müziği çıktı. Bayağı bildiğiniz seks filmi müziği.
La musique du film Emmanuel.
Ben de ben de bendeki Fransızca film repertuarının üç film birden döneminden kalmasıyla ilgili. Dani, eh, do you know it?
Karizmanın çizildiği an.
Do you know that? That, that. Do you know that?
No.
Huh? You don't know?
No, no, I don't know. No, I don't know, no.
Okay, this is a hortum. Hortum. Ee, hortumun bari öyle anlatalım. Neydi İngilizcesi?
Hurricane.
Arkadaşlar denizden gelen hortumun adı nedir?
Değil, bilmiyorum.
Ha? Tornado. Yes, this is a tornado. O kadar mahcup duruma düştüm ki biriniz de yardım etmediniz. Hortumla Dany Brillant'ın önünde kaldım böyle ya. This is a tornado.
Qu'est-ce que c'est?
Böyle geliyor.
C'est quoi?
Ya bir açıklasanıza ablacığım, her şeyi anlattın, onu da anlat.
Olayın ne olduğunu...
There, there is a uh, inside helium.
Ah, ouh là là.
Okay?
I don't like.
<laughs>
Hiç mi kullanmazsınız ya biraz?
I don't like.
Bir ufak alsak.
I'm afraid.
Pas du tout.
Dis-lui que j'ai peur pour ma voix.
Tu as peur de quoi?
Pour ma voix, si je retrouve pas ma voix après.
Aa, sesim için korkarım diyor.
Aa, but very interesting helium because Turkish helium.
Aa, ben de o zaman.
Turkish.
J'ai pas confiance.
Sana çok itimadı varmış ama o konuya yokmuş. <laughs>
Ee, bir süre sonra çektikten sonra burada lokum yapıyor.
Try, try you, you try.
Türk lokumu desek hani öyle de mi?
Dis-lui que j'ai encore deux chansons à faire. Et...
Daha şimdi iki şarkı okuyacağım burada. Bırak ondan sonra yapalım bari diyor. Tıkanmayayım diyor.
Ondan sonra ben gidiyorum, benim işim var.
<laughs> Daha iki şarkım var diyor.
Peki o zaman ee, o zaman size kısmetmiş.
Şarkısını okuyacağım.
Lui, il peut, il chante pas.
Eyvah.
Size kısmetmiş. Abi
Varsa, varsa kaderde üzülmek, neye yarar üzülmek?
bize çok güzel bir şey söyler misiniz? Ne dersiniz mesela? E, ne demek istersiniz?
Afraid.
Renklerden en güzeli beyaz derim.
Ama en çabuk gelenen de o. Özdemir Asaf derim. E, buyurun. O zaman söyle, onu söyleyin.
Ağzım açık.
Efendim?
Aa.
Ağzımı mı açacağım diye bir şey mi var abi?
Böyle.
Göz pınarından veriyoruz normalde. Buyurun. Ver. Çek abi içine. Çek, iyice çek. Abi bir yerde dur de, öyle bir de. Dinleyelim.
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Olması mı gerekiyordu?
Demek bünyede nereye gideceğini şaşırdı bizim her... Abi içimize, ciğerimize.
Ağızlık varmış
Ci Aa ağızlık var ya. Ben de diyorum bunda bir eksiklik var ya.
Ay herkese bir de özel, Allah cezanı vermesin.
Bir dakika, bir dakika.
Çekelim abi.
Ben nargile de içmedim. Herhalde onun gibi bir şey olacak bu.
Bunun sonu nargileye bağlı. Ver havayı. Çek. Çek abi öyle. Abicim ne çalıyor gibi değil mi?
Konuşalım.
Evet. Hayatında sigara daha içmemiş bir adama niye bunu yaptırıyorsun?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu helyum Erkan Özarman'ı mı tanıyor? Niye bir şey olmuyor abi? Bir çeker misiniz ben?
Ha, çekiyorum gerçekten.
Yap. Ya işte ben bunu sevmiyorum ya. Bunu yapma, bu programın özelliği ya.
Ne yapıyorum? Yapıyorum bir şey istediğini.
Ya Dani ne olur ya.
<laughs> Bir şey, bir şey olmasını istiyorsa bu kadar oluyor.
Burcu. Aç bakayım burnu tut. Ver helyumu. Ver helyumu. Konuş. Oh.
Benim sesim de normal çıkıyor.
Bakayım.
Normal çıkıyor.
Abi bu bugün helyum.
Abi bugünkü helyum mu bozuk? Alo. Hikmet. Helyumunu değiştireceğim bundan sonra. Helyumda bir bozukluk var. Ver bakayım bir tane son.
Tamam tamam boğazıma sokma, ben alırım.
Tamam.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
Çek. Oh yarasın.
Aşkım baksana bana aşkım.
Olmadı, olmadı, tam olmadı. Tam olmadı. Biraz daha. Biraz daha.
Ay bu pislik dolu. <laughs> Onun için gelmiyor vallahi.
Ulan sahiden ya. A Vallahi Haydar, <laughs> Haydar devamlı değişiyor arkadakinin adı. Yemin ediyorum örümcek ağı yapmış. Ne zamandır kullanmıyorsun?
Bence de.
Ne zamandır kullanmıyorsun?
Bunu bir temizleyin. <laughs> Bacağım.
Çekelim, çekelim. Son kez çekelim.
Allahu Ekber. <laughs> Bir şey olmuyor. Bak vallahi pislikten gelmiyor beyaz.
Abi vallahi bugün ben kendimde deneyeceğim vallahi. Eğer yemin ediyorum bir şey varsa kovacağım.
Vallahi çok zor.
Vallahi kovacağım. Sahiden kovacağım. Şu adamın önünde beni rezil ettiniz.
Sabotaj var. Var, var.
Şu adamın önünde beni rezil ettiniz. yetmiş milyonun önünde, şunun önünde beni rezil ettiniz.
Sabotaj var, sabotaj.
Ben bu hale düşecek adam. Ver. Ver helyumu.
Bakın benim sesim nasıl çıkıyor. Çeken çekiyor bunu.
Kimden aldın oryantal dersleri?
Özlem İdilsu.
Özlem İdilsu'dan aldın.
İdilsu.
Zor muymuş, kolay mıymış?
Çok zormuş. Hele şimdi kol, kolu kırınca. Hayır. Hayır. Kolum kırık.
Ben bir dakika. Bir dakika. Seyircimizin, işte seyircimizin güzelliği bu. Oyna derken böyle akışıyor. Oyna. Oyna. Yani bunun altında, bunun, E çal bari de zaten. <laughs> Dur abi dur dur. Bunun altında şu var yani, hani oynamasan da biz zaten oynuyoruz. Allah'a şükür kimseye ihtiyacımız yok falan. Ee, yok şimdi öyle oyna oyna diye de burada e, tabii böyle hani göster amcanlara gibi de olmaz yani, o öyle oyna diye de.
Ya bu yani.
Ya kolu kırık olmasa ne şu an halinde?
Gel gel. Gel. Yok yok. Yok bundan bundan on sene önce olsaydı, on sene önceki Beyaz Show yapıyor olsaydım gerçekten de seni hani kalk oyna falan böyle niye göbek atmıyorsun falan derdim. Ee, şimdi de derim yani bir sıkıntı yok aslında.
Ama bana acıyorsun.
Acıyorum sana.
Acıyorsun bana.
Evet. Dur. Dur hanım pardon. Acıyor yani acıyorumdan bileğinden dolayı acıyorum. Şu anda böyle zor bir pozisyon, kalkacaksın yetmiş milyonun önünde bir anda ne oldu yani göbek atmaya.
Önünde.
Dur be abi. Aa, o orkestrada kim kendini tutamıyor? O, o adam kim yani? Onu merak ediyorum. Adamlara dur diyorum dayanamıyor. Allah tam tam tam.
Omzum kırıldı galiba.
Pardon özür dilerim. Çarptın mı? Vallahi kusura bakma özür dilerim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya? Çoktandır. Dur. Dur. Çoktandır kimseye yazmamıştım vallahi. İnsan bir süre sonra çünkü şey oluyor yani o şeyi kaybediyor. Yok yazamıyorum, kaybetmişim yani. O bir meleke, onu kaybetmişim yani yazma melekemi. Yok oynamak bak oynamak istiyorsan gerçekten de dağıldım evet.
Eyvah. Dağıldı.
Oynamak istiyorsan gerçekten de. Allah. Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Çocuklar bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Ya bir dakika. Ana hakim olamıyorum bu ne ya?
Şöyle bir şey var. Beyaz.
Efendim.
Eğer Nesrin'in nasıl göbek attığını merak ediyorsa herkes, Star T V'de bu video var ve yaklaşık...
Ya orada herkes izler.
Hayır!
Ben ha, ha, oradan git Allah'ım ya.
Yaklaşık...
Burada
Yaklaşık sekiz bin kere falan izlenmiş.
ya bırak böyle sosyal sorumluluk projesi koydun ortaya, şimdi buraya Nesrin'in göbek atmasını isteyenler otuz iki elliye e, falan diye.
Onun biri de benim zaten.
Bu neymiş?
Bir şey söyleyeceğim. Benim arkamdan orkestrayla çalıştınız mı sabah gelip? Bu ne, bu ne uyumdur böyle yani? Kimseye ister atsın ister atmasın. Kimseye muhtaç değiliz. Allah'a bin şükür.
Süper ya. Çok iyi. Deminkini, deminkini.
Aha güzel.
Çok iyiydi ya.
Güzel.
Çok iyiydi yani.
Allah. Abi. Abi işte bak. Kadınlar böyle. Tam tam kadın psikolojisi yani. Ötekini çıkartmasan bu yapamıyor yani, anladın mı? Ötekini, ötekini önden göstereceğim. Bak bunu getiririm. Bak bunu getiririm ona göre diyeceksin yani. Evet.